Herkese merhaba. FIL yani Filecoin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatlara çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir? Bunu göstermeye çalışacağım. Ocak 2021 tarihinde 44,5 milyon adet Filecoin piyasadaymış. Nisan 2021'e geldiğimizde 64 milyona kadar çıkıyor. Zaten buradaki boğa sezonunda da en yüksek market cap'ini görmüş oluyor. Ve 64 milyon adet Temmuz 2021'e geldiğimizde 85, Ekim 2021'de 109, Ocak 2022 yılına geldiğimizde ise 144 milyona kadar çıkıyor. Aslında ciddi bir arz artışı var. Hatta bu artış hız kesmeden devam ediyor. Ocak 2023'te 360 milyon adet ve Ocak 2024'te de 500 milyon adet Filecoin piyasaya girmiş. 499 yuvarlıyorum ben. 500 milyon adet. Yani 64 milyonluk adetle 2021 yılında boğa sezonu yaşamış bir coin bu arzı neredeyse 5'e katlıyor ve ne oluyor? 500 milyon adete kadar çıkartıyor. Şimdi bu kadar büyük bir arz artışıyla aynı fiyat performansını beklemek ne kadar mantıklı olur? Bunu oturup düşünmek gerekiyor. İstediği kadar kaliteli proje olsun. Tamam, kripto piyasasında hakikaten her şey mümkün. Hiçbir şeye şaşırmıyorum. İsterse %60 bir günde düşen coin, isterse %500 bir günde artan coin. Bunların hepsi olabilecek senaryolar. Bu piyasa için söylüyorum tabii ki. Ama yine de bu arz artışındaki bu büyük çaplı arz artışı yani bence çok da iyi bir şey değil. Yani üzerine düşünmek lazım. Ama piyasaya baktığımızda, Filecoin'i ile ilgili araştırma yaptığımızda projesine çok güveniyorlar. Hatta meşhur bu Simpsonlar çizgi filmde bile Filecoin ile alakalı ufak da bir kesit vermişler. Ciddi bir yükseliş yapacağına dair insanlar şu an o beklenti içerisinde. Bakalım yapabilecek mi? Bunu zaman gösterecek. Grafiğine baktığımızda ben bu tabloyu hazırlarken 5 dolar 27 sent, dolaşımda 500 milyon adet var. Güncel market cap'i de 2.6 milyar dolar. En yüksek zirveyi Nisan 2021 yılında 230 dolarla görüyor. Bakın 230 dolar. Burada şu an 5 dolar. Hem de bu ara yükselişe rağmen. Peki 230 dolar olduğunda arzı ne kadarmış? 64 milyon adet. Gördüğü en yüksek market cap'te 14.7 milyar dolar. Şimdi günümüzdeki arz ile geçmişteki bu arzla ulaştığı market cap'e yaklaşması için veya aynı olması için fiyatın minimum ne kadar olması gerekiyormuş? 29 dolar 60 sent. Şimdi soruyorum size. 230 dolara çıkan bir coin 14.7 milyar dolarlık market cap'e ulaşıyor.
Aynı market cap'e ulaşması için şu an çıkması gereken fiyat 29.6. Arada ciddi bir makas var. O yüzden oturup düşünmek lazım diyorum Filecoin özelinde. Peki totalde üretilmiş ne kadar Filecoin vardı? Burada söylemeyi unuttum. 1.9 milyar adet Filecoin var ve maksimum supply'si de yok bu arada. Yani sürekli üretim halinde bir coin. Yine olumsuz benim açımdan. Peki 1.9 milyar adet Filecoin piyasaya girdiğini varsayalım. O şekilde hesaplama yapalım. Hani en garantisini bulacağız ya. O zaman da 7.54 cent en garanti fiyatıymış önümüzdeki boğa sezonu için. Hemen gelelim bunu grafik üzerinde gösterelim. Şimdi şu an alan biri zaten dikkat ederseniz yakın zamanda o en garanti dediğim hedefe ulaşmış. Hatta bunu defalarca yapmış. 3 kez falan ulaşmış. Yani biz bunu şu dipteyken ben bu tabloyu hazırlamış olsaydım mesela 7.54'ü hedefleyen biri %33'lük karı garanti olarak kovalamıştı ve hedefine de ulaşmıştı. Bunu 2 kez yapmıştı üstelik. Demek ki 7.54 şu an için Filecoin açısından kolay bir hedefmiş. Yani bunun üzerine daha fazla çıkacağı belli oldu. Peki şu anki haliyle, ki benim verdiğim destek de harika çalışmış bu arada. Şu an verdiğim haliyle ölçtüğümüzde güncel şu anki fiyattan alan biri 29.6'yı hedeflediğinde %456'lık yükseliş bence Filecoin açısından garanti. Hani oturup da şuradaki ATH'ı hedefleyeceğim ben, burası gelecek. Hatta bazıları belki iğne ucunu bile hayal ediyor olabilir ama diyecek lafım yok onlar için. Ama burayı bile hedefleseniz aradaki uçurumu görebiliyorsunuz değil mi? Zaten 29'a geldiğinde buradaki market cap'ine ulaşmış oluyor. Yani sizce bu olumsuz bir durum değil midir? Varsayalım ki çok kaliteli bir proje ve ciddi yatırım alacak. Şu anki haliyle ölçtüğümüzde bakın hemen göstereceğim şimdi. Neredeyse %5000 yani 50 katlık bir hedef sunuyor bize Filecoin. Bu ne kadar mantıklı burayı beklemek? Onun da kararını tabii ki size bırakıyorum. Benim stratejime göre de 44 ile 50 dolar maksimum hedefimmiş. Buranın üzerine şimdilik hayal etmiyorum ama gelirse tabii ki güncel destek ve dirençlerle takibi de sürdürmüş oluruz. Filecoin ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın.